Değerli yarışsever dostlar, 29 Temmuz 2020 Çarşamba günü İstanbul tahminlerimizi sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayım. Hepinize merhaba. İstanbul'da güzel bir program ve birkaç ayakta çok öne çıkan safkanlar ve çok büyük sürprizlerin olabileceği de iki koşunun olduğunu görüyoruz. Dördüncü koşudan itibaren malumunuz ikinci altılı başlıyor ve altılı tahminlerimize de başlayalım. İşte birinci ayakta başlıyoruz. 3 yaşlı İngiliz safkanlar handikap 14 1600 metre çim pistte koşacaklar. Malumunuz altının ilk ayaklarında genellikle sürpriz sonuçlanma ihtimali yüksek oluyor. Çünkü TJK otoritesinin bir prensibi bu. Hani ve zaten önceki yıllarda koşulan koşularda da bu ayak sürpriz sonuçlanmış. Önceki senelerde birebir bu koşu 9 kez koşulmuş. 9 koşunun 9'unda da AGF ilk 8 safkan başarılı olmuş. Zaten burada 10 tane safkan var. Yani burası şimdi biraz sonra bir sürü anlatacağız ama son söyleyeceğimizi ilk söyleyelim. Bir kere hepsi. Hepsi yazmadan bulmak zor. Ama verilerden işimize yarayan nitelikte neler olduğundan bahsedelim. Önceki yıllarda koşulan 9 koşunun 9'unda da ithal orijin safkanlar kazanmış. Yani atın babasının yanında parantez içinde USA işte vesaire vesaire bir şeyler yazanlar kazanmış. Eğer bu istatistik göz önüne aldığımızda burada ithal olmayan 2, 4 orijin var, 4 safkan var. Yani 10'da 4'ünü arzu edenler yazmayabilirler. Bir de son koşularında bu 9 koşuyu kazanan safkanların son koşularında ne koşup da buraya geldiklerine baktım. Maiden koşup da hiç gelen safkan bu koşuyu kazanamamış. Dolayısıyla burada da 3 tane safkanın da maiden koşup geldiğini görüyoruz ki bunlardan birisi zaten aynı zamanda da ithal orijin olmayan bir safkan. Sonuç olarak 2 tane maiden koşan safkan ve 4 tane de ithal orijin olmayan safkanlar sayısı 6 oldu. 10 atın 6'sı arzu edenler yazmayabilirler. Ama zor bir koşu. Benim sıralamam. Şimdi bir de safkanların şeyine baktığımızda, vermiş oldukları aralara baktığımızda 7, 14, 12 gün, 17 gün böyle standart koşanların dışında 3 at var. İşte 1 numaralı, 3 numaralı ve 5 numaralı safkanlar rakiplerine oranla sıra dışı ara vererek koşuyorlar. Dikkat. Benim sıralamam 1 numaralı Captain of the Sea isimli safkan 26 gün sonra safkan koşacak ki handikap puanı en yüksek safkan, kazanma olasılığı bende ilk sırada. Daha sonra 7 numaralı Vivaldi Storm Gökhan Kocakaya ile koşacak safkan. Bu safkanda 38 handikap puanına 4 koşuda ulaşan bir durumu var. 4 numaralı Hodor Mehmet Kaya ile start alacak ve 5 numaralı Win for Elif ki bu safkan diğerlerinden farklı olduğu hemen belli. 42 handikap puanına sadece 2 koşuda ulaşmış. Yani ben 1, 7, 4, 5 dışına çıkar ise eğer hepsi yazmadan bulunamayacağından yanayım. İkinci ayaktayız. 4 ve yukarı Araplar handikap 16 1300 metre çim pistte koşacaklar. İkinci ayakta sağlıklı veriler yok. Önceki yıllara nazaran, önceki yılların koşularında veri yok elimizde. Ama dikkat çeken durumlar var. Neler var? Örneğin son bir yıl içerisinde çim birincilikleriyle, çim pist birincilikleriyle dikkat çeken 1 numaralı Caize, 4 numaralı Şahin Şevket ve 6 numaralı Spartaküs isimli safkanlar var. Son bir yıl içerisinde çim birincilikleri anlamında 1, 4, 6 dikkat çekiyor. Yine aynı şekilde tüm zamanlarda hem çimde hem sentetikte 6 kez koşup 6'sında da ya birinci ya da ikinci olan 10 numaralı Daloğlu isimli safkan dikkat çekiyor. Safkan çimde de birincilik elde edemediği dikkat çekiyor 10 numaranın. Ve yaşı büyük atların, bakın burada 9 yaşında, işte 7 yaşında atlar var. Yaşı yüksek atların favori ise bu koşuyu önceki senelerde kazandıkları dikkat çekiyor. Ve son olarak birbirlerini geçme oranı en yüksek iki safkan 1 numaralı Caize ve 8 numaralı Gündoğarken dikkat çekiyor. Aynı şekilde rakipleriyle, düzeltiyorum, bindiği safkanlarla daha önce birincilikler elde etmiş olan 1 numaralı Caize'ye binen jokey 3'te 2 birincilik elde etti. 6 numaralı Spartaküs'e binen jokeyin 4 kez koşup 2 birincilik elde etti ve 8 numaralı Gündoğarken'e binen jokeyin 2 kez koşup 1 birincilik elde etti. Dikkat çekiyor. Safkanların 1300, 1200, 1400, 1400 işte bu mesafeye yakın yapmış oldukları derecelere baktığımda <clears throat> 4 numaralı Şahin Şevket'in bu rakiplerinden hiç kötü derecesinin olmadığını görüyoruz. Ancak Safkan 262 gün ara verdiğinden soru işaretleri var kafamızda. Bunun haricinde derece anlamında göze çarpan bir de 1 numaralı Caize'nin bir iyi derecesi var. Diğerlerinin hiçbir dereceleri de birbirlerine oranla iyi dereceler olmadığını görüyorum.
Dolayısıyla çok karmaşık bir koşu. Her an birbirlerini geçebilme özelliği olan safkanlar. Ben sıralamayı bile hani aslında uygun görmüyorum. Burası da gözü kapalı hepsi demek durumundayım maalesef. İlk iki ayak son derece zor. İki ayakta da büyük sürprizler olabilir. Bundan sonraki dört ayakta değerli dostlar çok da sürpriz beklediğimi söyleyemem. Tabii ki veriler ışığında söylüyoruz bunları. İşte üçüncü ayaktayız. Üçüncü ayakta 3 yaşlı İngiliz safkanlar satış 2 koşacak. 2100 metre çim pistte koşacaklar. Uzun mesafeli çim pist koşularında işte zor, belki sürpriz sonuçlanmış olabilir ama bir bakalım ne olmuş gerçekten. Önceki yıllarda değişik mesafelerde koşulan satış 2 koşusu var. Toplam kaç tane varmış bakalım? 9 tane. Bu 9 koşunun 8'ini handikap puan sıralaması ilk 6 at kazanmış. Dolayısıyla burada handikap puan sıralaması ilk 6'nın dışında 3 tane atın üzerine direkt çizdim. 9 koşunun 5'inde ise AGF ilk 2 safkan başarılı olmuş ki bu %55, %60'lara tekabül ediyor. Ama altılı ganyan favori sıralamasındaki tüm atların kazanmış olduğu önceki yıllardan da meydanda. Yani 9 koşunun 5'inde AGF ilk 2 at ama 9 koşunun 3'ünde sürpriz sonuçlanmış bu koşular. Ben burada sadece 2 safkanı tercih ettim. Zaten yine genel anlamda bir baktığımızda sadece 3 koşu koşarak 41 handikap puanına ulaşmış olan 1 numaralı Clouds of Victory isimli safkan var. Burada hemen dikkat çekiyor. Malumunuz dün de böyle bir koşu vardı. Ay çiçeği miydi, ay çekirdeği miydi bir safkan. İki koşuda 38 handikap puanı mı yoksa 43, aynı bunun gibi bir handikap puanı toplamıştı. Safkan AGF sıralamaları böyle yakınken birbirine biz banko tercih etmiştik. Gelmişti, birincilik elde etmişti. Onun için 1 numaralı Clouds of Victory isimli safkandan iyi bir koşu bekliyoruz ki safkan şartlı bir koşarak malumunuz bir birincilik elde ediyor ilk koşusunda. Bu birincilik elde ettiği koşusundan sonra koşmuş olduğu diğer koşu ve ondan sonraki koşu kısa vade 9 koşuyor safkan. İlginç yani. Tabii ki başarılı olamıyor bu koşularda. İlk kez bu kadar düşük dereceli bir koşuda koşacak. Büyük olasılıkla zaten favori çıkacak. Tek rakibinin 3 numaralı Surplus Plus isimli safkan olacağını değerlendiriyorum. İki safkan arasında bir koşu bekliyorum. Ben iki safkanla bu ayağa geçeceğim. Dördüncü ayaktayız.
Dördüncü ayakta 4 ve yukarı İngiliz safkanlar Grup 2 İsmet İnönü koşusunda 2000 metre çim pistte koşacaklar. Gerçekten eski Cumhurbaşkanımız İsmet İnönü'yü de burada yad edelim, rahmetle analım. Önceki senelerde bu koşu tabii ki koşuldu. Önceki senelerde koşulan koşuların 9 koşunun tam birebir bu mesafede koşulan birebir koşulan 9 koşunda çarpıcı istatistikler var. İşte bunlar neler? Bakın. 9 koşunun 8'inde handikap puan sıralaması ilk 3. 9 koşunun 7'sinde altılı ganyan favorisi ilk 3 ve 9 koşunun 6'sında ise 4 yaşındaki safkanlar bu koşuyu birincilikle bitirmişler. Yine dikkatimizi çeken bir unsur, 9 koşunun 9'unda da grup 2 ya da grup 3 koşarak bu koşuya gelen safkanlar başarılı olmuşlar, birincilik elde etmişler. Fetih koşusu, Adnan Menderes koşusu, 19 Mayıs koşusu isimli koşuları koşarak buraya gelen safkanlar bu koşuyu kazanmışlar. Şimdi <clears throat> tabii ki burada iki safkan var. Yani hiç fazla uzatmamıza da gerek yok. Birisi 1900 metre çim pistte koşmuş olduğu 4 koşunun 4'ünde de ilk ikiye giren elbette ki 2 numaralı Fines ve koştuğu tüm koşularda ilk ikinin dışına hiç çıkmayan 107 handikap puanını az koşuda toplayan kalite safkan Gazi ikincisi 6 numaralı Kuzey Kafkasyalı'nın dışına çıkacağını hiç sanmıyorum. Bu koşuda iki safkanla burayı rahatlıkla geçeriz diye umuyorum. 5. ayaktayız. 4 ve yukarı Arap safkanlar şartlı 5 2100 metre kum pistte 5. ayağa koşacaklar. İşte burada çıkan istatistiklere bakalım değerli dostlar. Şimdiye dek 11 kez koşulan bu koşuda en dikkatimizi çeken istatistik ve çok da bize at sildiriyor. 5, 6, 7 yaşındaki ve AGF ilk 6'ya giren safkanlar kazanmış. Harika. 5, 6, 7 yaşında olup da AGF ilk 6 içindeki safkanları yazmakta fayda olduğuna inanıyorum. Yani AGF ilk 6'nın dışına çıkmamış. 9 at koşuyor zaten. Benim burada dikkatimi çeken üzerini çizemediğim 4 safkan var. Tercih ettiğim ise 3 safkan var. Birisini dışarıda bıraktım. Şimdi anlatacağım onlar kimmiş. Ve dereceler de var safkanların yapmış oldukları. Ve son koşularında şartlı 4, şartlı 5, kısa vade gibi koşu koşup da gelenler kazanmışlar. Derken benim burada ilk sırada şans vereceğim 2100 metre mesafede rakiplerine oranla iyi derecesi bulunan 2 numaralı Akkula.
İyi bir koşu bekliyorum Akkula'dan. Yani son derece fit ve formda. Son 5 totosuna baktığımızda, hatta son 6 totosuna baktığımızda bir altıncılığın dışında diğer koşularının tamamının hep birincilik ya da ikincilik olduğunu görüyoruz. Ki o altıncılık kısa vade bir koşuda yapmış. Halis Karataş da genelde start alan safkan maalesef hiç kazanamadığı bir jokey ile bugün koşuyor. Gökhan Gökçe ile 4'te 0 yapmış. Bugün kazanır mı? İşte bu soru işareti olmasa vallahi banko yazacaktım. Ama yanına 1 numaralı Afacan'ı yazdım. Handikap puan sıralamasında ilk 3'te olan bir safkandan bahsediyoruz. Ve koşunun sürprizini yapabileceğini düşündüğüm 3 numaralı Bişkek Han isimli safkandan da iyi bir koşu bekliyorum. Onu da ilave ettim. Üstünü çizemediğim bir safkan var. Birincilikleri çok zor elde eden. Zaten üstünü çizmedim ama tercih de etmedim. 1 numaralı Afacan'ı da zaten hiç geçemediğini görüyoruz. Acı Dilli Fatih'in üzerine bir türlü çizemedim. 2000 metrede iyi derecesi var safkanın. Diyerek son ayağa geldim. Son ayakta da gene favori safkanların kazandığı bir durum söz konusu. İşte bakın bu cümlenin içini nasıl doldurabiliriz? Bakın dolduruyorum. 3 yaşta Arap safkanlar şartlı bir dişi Araplar 1200 çim pistte İstanbul pistinde önceki senelerde de koşmuşlar bu koşuyu ve bu koşulan 10 koşunun değerli dostlar çok ilginçtir. 9'unda %90 AGF ilk iki içindeki safkanlar kazanmışlar. Hatta bunların 7'sini AGF kafa atı kazanmış. Ve 10 koşunun 4'ünde Kayızbert yavruları başarılı olmuşlar. İşte cümlenin altını nasıl doldurduk? Bu cümleden olarak elbette ki 10 numaralı Tanır Kız ve 12 numaralı Ekürili koşacak 3 güzel isimli safkandan birisinin bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Diyerek hemen şablonumu sizlerle paylaşayım. Koşu günü lütfen şablonda değişiklik olabilir. Bu istatistikler ışığında gelişen durumlara baktığımızda tek tercih edebiliriz bir ayakta ama sıralamaları dikkate almanız adına şablonumuzu da o şekilde değerlendirebilirsiniz. İşte şablon. İstanbul birinci ayak. 1, 7, 4, 5 çizgi hepsi. İkinci ayak 8, 6, 1, 10, 4, 2, 7, 5, 11 çizgi geriye kalanlar. Üçüncü ayak 1 numaralı Clouds of Victory, 3 numaralı Surplus. Dördüncü ayak 2 numaralı Fines, 6 numaralı Kuzey Kafkasyalı. Beşinci ayak 2 numaralı Akkula, 1 numaralı Afacan ve 3 numaralı Bişkek Han ve son ayak 10 numaralı Tanır Kız, 12 numaralı 3 Güzel isimli safkanlarla şablonumu oluşturdum. Hepimize bol şanslar, hoşça kalın.